Bir bağlantımız daha var. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden Kasım'da seçildi ve Ocak'ta göreve başladı. Aradan 10 ay geçti. Anketler her geçen gün Biden için tatsız sonuçlar gösteriyor. Son yapılan ankette de destek %41'e kadar gerilemiş durumda. Bunu konuşacağız. Dış politika uzmanı Ali Çınar hazır. Washington'da bizi bekliyor. Ali Çınar merhaba.
Merhabalar Çeren Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi kaç kişiyle görüşüldü ve bu sonuçların ayrıntılarıyla başlayalım. Nedir ayrıntılar?
Evet, toplam 1001 kişiyle görüşüldü. Washington Post'la ABC'nin yaptığı anketti. %75'i cep telefonundan soruları yayınladı. %25'i de ev telefonundan yanıtladığını söyleyebiliriz. Tabii baktığımız zaman bu 1001 kişinin 882'si kayıtlı seçmen olduğu görülüyor. 27'si demokrat, %26'sı cumhuriyetçi ve %37'si ise bağımsız olduğu görülüyor. Yani çok objektif yapılan bir anket olduğunu belirtmekte fayda var. Hata oranında %3,5. Yani genele baktığımızda anketlerin birçoğu son 2 aydır Joe Biden'ın %45'in altında olduğunu gösteriyordu başarı oranında. Bu ankette sizin de dediğiniz gibi %41'si sadece Biden'ın başarılı olduğunu düşünüyor. Ekonomi konusunda olan soruda ise sadece ankette cevap verenlerin %39'u Biden'ın başarılı olduğunu belirtiyor. Yine aynı şekilde bu ankete cevap verenlerin %31'i ise kampanya sözünü Biden'ın tuttuğunu söylüyor. Yani rakamlar hakikaten çok düşük. Bu da tabii Biden için hiç iyi bir sinyal değil Ceren Hanım.
Peki bu ne anlama geliyor? Nasıl bir sinyal bu? Bir Amerika başkanı için destek %41'e kadar düşmüş durumda. Niye bu kadar düştü?
Açıkçası Biden kampanya döneminde Başkan Trump'ı çok eleştirmişti. Covid-19'lu mücadele ve ekonomide Trump'ın yapamadıkları konusunda. Ama şu anda baktığımız zaman Başkan Biden'ın Covid-19'lu mücadelede sıkıntı çektiğini, aynı şekilde ekonomik göstergelerin ki şu anda enflasyon %6,2'ye çıkmış durumda, göstergeler kötü, benzin fiyatları artıyor, gıda fiyatları artıyor. Ekonomik anlamda çok ciddi sıkıntı içine girmiş durumda Biden yönetimi ve bunlara baktığımızda da Amerikan halkının hem cumhuriyetçilerde hem demokratlarda hem de bağımsızlarda tepki çektiğini gösteriyoruz. Ve bu tabii bu da Biden için iyi bir sinyal değil. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamalarda evet bu anket sonuçlarına saygımız var ama biz hala umutluyuz tarzında açıklamalar geliyor.
Peki bu umut neye bağlanıyor? Mesela toparlanması için öngörüler paylaşılıyor mu? Ne yapmalı Biden bu yüzdeyi, desteği yükseltmek için?
Şu anda yani bugün Biden 1 trilyon dolarlık altyapı tasarısını imzalayacak birazdan Beyaz Saray'da ve Biden'ın bunun ekonomiye güçlü bir kaynak olarak geri döneceğine inanıyor. Yani ben elimden geleni yapıyorum, aşı kampanyalarını teşvik ediyorum ve ekonomik anlamda da ekibim çalışıyor mesajlarını veriyor. Yani pozitif bir çizgi çiziyor ama sadece bu ankette değil, son 1-2 aydaki anketlerin hepsinde Biden'ın çok başarılı bir çizgide olmadığı gösteriliyor. Hatta dış politikada %38'i sadece başarılı olduğunu görüyor. Her ne kadar Biden olumlu konuşsa da rakamlar ve göstergeler Biden aleyhinde olduğunu söyleyebilirim.
Son soru, Trump açısından nasıl görünüyor ortam?
Şimdi gelecek sene kongrede ara seçimler var 2 Kasım'da. Demokratların hem Temsilciler Meclisi'nde hem de Senato'da çoğunluğu kaybetme ihtimali var. Başkan Trump'ın da gelecek yıl sonunda 2024 başkan adaylığını açıklama ihtimali üzerinde duruluyor. Tabii Biden ve Kamala Harris'in performansının kötü gitmesi hem Cumhuriyetçi Parti'ye hem de Başkan Trump'a yarayacak gibi görünüyor. O nedenle zaman zaman her ne kadar sosyal medya hesabı olmasa da Başkan Trump'ın Biden'ı direkt suçladığını ve hedef aldığını gören açıklamaları görüyoruz Ceren Hanım.
Ali Çınar, teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.